Merhabalar sevgili yengeç ve yükselen burcu yengeç olan arkadaşlar. Evet, yedi ve on üç Haziran haftasındayız ve bu hafta bir güneş tutulması yaşayacağız. on Haziran günü halkalı bir tutulma sizin on ikinci evinizde gerçekleşiyor. Aynı zamanda tabii bir yeni ay olacağı için on ikinci evde gerçekleşen bu önemli tutulmalar bilhassa bilinç düzeyinde çok etkili olacağını söyleyebilirim. Ruhsal durumunuzla çok ilgili olacağını söyleyebilirim. Yani sizi çok birebir hani etkileyen bir tutulma değil ama bilhassa belki de görünmeyen bazı konuları gündeminize getirecek. Daha önce düşünmediklerinizi düşünme fırsatı bulabilirsiniz. Bu süreç bu arada yıl sonuna kadar zaman zaman aktif olacaktı ama tabii Haziran sonuna kadar daha da güçlü hissedeceksiniz. Sağlıkla ilgili konular bilhassa yükselen burcu yengeçler. Çünkü bu haritayı yükselene göre okuyorum ben. E, bu anlattıklarımdan bu şekilde daha fazla etki alabilirsiniz. E, bu arada burada tabii Merkür retro olduğu için biraz geçmişe bir yolculuk yaptıracaktır. E, böyle düşünsel boyutta yani e, zihinsel e, faaliyetleri güçlendirir. Biraz daha böyle maziye, geçmişe e, takılabilir zihniniz. E, geçmişte yaptıklarınızı sorgulayabilirsiniz veya belki de gündeminizde olan e, ne olabilir mesela? Çünkü Venüs de burcunuzda olduğu için yani burada sizi güçlü kılıyor e, ve bu belki bir ilişki olabilir. Bir ilişkiyi tekrar gözden geçirme ya da belki bir daha bir şans verme gibi durumları da e, gündeminize getirebilir. Sağlıkla ilgili konular aktifleşebilir. Ona da lütfen dikkat edin ama e, çok ciddi bir şey olacağını düşünmüyorum. Çünkü Balık burcundaki e, Jüpiter, işte Venüs sizin burcunuzda e, güzel bir destek veriyor. Jüpiter'in desteğini aldığınız için çok ciddi bir sorunla karşılaşacağınızı zannetmiyorum. Yani ciddi bir koruma var çünkü burada. Ve pazartesi salı günü hemen onu da söyleyelim. Ay Boğa burcunda. E, sosyal çevreniz, sosyallik anlamında çok aktif bir zaman. Çarşamba günü ikizlere geçiyor ve perşembe günü de burada bir tutulma söz konusu oluyor. Ve bu arada e, tutulmanın şöyle bir etkisi de olabilir size. İşte kardeşlerinizle ilgili bazı açılımlar e, gündeminize gelebilir. Yakın ilişki içinde olduğunuz kişiler, e, akraba da olur, bu konu komşu da olabilir. Veya biraz daha e, zihinsel olarak e, kafa karışıklığı yaratabilir. Bazı şeyler duyarsınız mesela. E, bir e, kararsızlıklar yaşayabilirsiniz. Hatta yanılabilirsiniz. Ona da dikkat edin. E, çünkü Neptün'den kare alan bir e, şey var burada. E, Merkür var, tabii Güneş ve Ay var. Dolayısıyla orada bazı zorluklar e, ya da dediğim gibi belirsizlikler getirebilir. Lütfen e, çok böyle kendinizi yıpratacak düzeyde E, dikkate almayın bazı şeyleri. Perşembe günden itibaren ise Mars artık Aslan Burcu'na geçecek. E, ikinci evinizde seyahat edecek tabii hafta boyunca. Maddi anlamda, parasal konularda e, biraz daha mücadeleci yapacak sizi. E, hatta belki de işle ilgili konuları da bağlayabiliriz oraya. Kariyer, mesleki alanda da hani Mars'ın bu alandan geçişi sizi biraz daha cesur kılacak. Bunu söyleyebilirim. Daha girişimci, daha karar verebilecek pozisyonda bir duygu halinde olacaksınız. Yani güçlendirecek sizi. Tabii yeni ay, e, ay sizin yönetici gezegeniniz olduğu için dediğim gibi biraz arka planda böyle başkalarıyla hani paylaşamadığınız bazı duygu ve düşünceleri e, size e, daha fazla yükleyebilir. E, o anlamda dediğim gibi çok önemli kararlar almak için uygun bir süreç değil, olmayacak bu hafta. E, biraz durup böyle e, biraz daha dikkatli gözlem yapmak e, sizin için çok faydalı olacak sevgili yengeçler. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Mutlu haftalar diliyorum. Hoşça kalın.